Kızım dursana, ne bu koşturma, ne oluyor?
Ya teyzoş, bugün benim ve Barış için çok özel bir gün. Sorma, sürprizi kaçmasın.
Ya kızım biraz tutarlı ol. Daha geçen gün demiyor muydun intikam alacağım diye?
Ya evet öyle oldu ama vazgeçtim. Çünkü şimdi her şey bambaşka biliyor musun? Çünkü Barış beni seviyor. <laughs> Evet, Barış beni seviyor. Barış beni seviyor. Barış beni seviyor.
Ay Allah'ım, deli edecek bu kız beni ya, deli edecek.
Nasılsın Meryem abla?
İyiyim Ömer. Hayırdır, ne vardı?
Benim bir işe girmem lazım da. Ben artık kendi ayaklarım üzerinde durmak istiyorum. Acaba burada bana göre iş var mı?
Ömer, aslında bir garsona ihtiyacım var. Ama bilemedim, sen becerebilir misin?
Ben ne iş olsa yaparım. Sen yeter ki giderip iş ver bana.
İyi, peki madem. İçeri geç, sana kıyafetlerini versinler. Bir deneyelim bakalım.
Allah razı olsun senden Meryem abla. Bak görürsün pişman olmayacaksın.
Hadi inşallah hayırlısı.
Barış beni seviyor. Barış beni seviyor.
Ay Ömer, ne yaptın ya?
Meryem abla kusura kalma. Vallahi ayağım takıldı buraya.
Ya ama biraz dikkatliyiz yani.
Ah oğlum, aklın nerede senin?
Ya işte aklım benimle de, aklımdaki benimle değil. Of! Allah! Bu da sıcaktan patlıyorlar.
Zeynep. Ne oldu? Acele acele gel dedin.
Sürpriz.
Zeynep'ciğim. Ne sürprizi bu? Hala açıklamadın.
Dur şimdi.
Yok artık.
Dur dur ya, ne yapıyorsun sen? Ben slow bir şey istedim.
Tamam babacığım yaparız. Tamam sıkma canını.
Ya kes! Kes şunu ya! Ya ne yapıyorsun sen ya? Tamam kardeşim, tamam. Teşekkür ederim. Haydi bye, haydi bye.
Ya niye gönderdin adamı? Ne güzel eğleniyorduk işte.
Ya bütün sürprizimi mahvetti. Halbuki o kadar uğraşmıştım.
Bir dakika ya.
Ama neyse, ben pozitifim.
Bir dakika, bir dakika. Ne sürprizi bu? Ben bir şey mi kaçırdım?
Ya sen gerçekten hatırlamıyor musun?
Neyi?
Ya bugün bizim ilk seyfimizin yıl dönümü.
Aşk aşkım gülsene.
Aşk hoşkom ne demek Zeynep? Bir açıklar mısın bana ne demek olduğunu?
Yani şey...
Ha.
Ya şey işte yani...
Çok açıklayıcı oldu. Sağ ol.
Aşk aşkım nereye gidiyorsun?
Aşk hoşkom sıkıldı, biraz dolaşmak istiyor. Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak lan? Emeğimle çalışıyorum işte.
Başka yer mi yok çalışacak?
Lan göy yeri nereye bulacaksın?
Ne oluyor Ömer? Ne yaptın gene? Barış, bir sorun mu var?
Ya vallahi bir şey yapmadım Meryem abla. Al bu çay veriyordun. Kırmadın da. Bak hepsi sapasağlam duruyor bak.
Yok bir şey. Bir yanlış anlaşılma oldu.
İyi, peki madem.
Oo kardeşim. Nereden böyle?
İşten geliyorum. Nereden olacak?
Ha. Nasıl gidiyor lades işi?
Vallahi Zarife Çetin ceviz çıktı.
Yardım lazım mı?
Yok sağ ol, ben hallederim.
Ya biliyor musun bugün sadece 127 tane selfie çektim.
127 mi?
Evet ya ben de çok şaşkınım. Yani aslında 300'ü geçerim. Performansımda bir sıkıntı var.
Sıkıntı olduğu kesin zaten.
Ama yine de çok tatlıyım değil mi?
Çok tatlısın, çok.
Barış'cığım bugün senin canın mı sıkkın?
Ya Zeynep, Barışkom ne ya? Ben çizgi film karakteri miyim? Bana böyle isimler takma, takma.
Evet, hem de en pofidiğinden. Pofidik, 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 pofidik.
Ya Zeynep bir dur ya.
Ya tamam kızma. Hadi gel bir selfie çekelim de keyfimiz yerine gelsin. Aa, dur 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 denize alalım şöyle. Şuradan. Bir de böyle. Barış. Barış! Ya! Bir kadrajımdan kayboluyorsun. Bir hayatımdan çıkıyorsun. Yeter ama artık ya! Kızgın emoji! Barış! Barış!
Ömer, ne yapıyorsun sen burada?
Ben mesai saatini bekliyorum. <laughs> Tabii ya. Ben çok sevdim de bu işi. Vallahi hiç gidesim gelmiyor yani.
Mesai saati mi? E sen yarın geleceksin ya işe.
Belli belli bir sıkıntın var senin. Ne oldu? Hadi anlat bakalım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Babamla aramız birazcık limoni mi diyeyim yani aramızda biraz... <sighs> Lan tamam işte kaçtım evden kaçtım Meryem abla ya. Böyle yatacak yerim falan da yok yani dolanıp duruyorsun etrafta.
Al işte bir isyankar daha. E hadi düş önüme de sana arkadan bir oda ayarlayalım.
Esra mı diyorsun?
Esra esra diyorum. Yürü hadi.
Tamam bir şey diyeyim mi sana?
De.
Vallahi bak yemin ediyorum şuncacık bile pislik görmeyeceksin yerde.
Hadi inşallah.
He.
Canım, Ömer'e bir yardımcı oluver de onu aşağıdan bir oda açalım.
Tabii Meryem Hanım.
Sağ olasın Meryem abla.
Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış, yallah. Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış, yallah. Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış, yallah.
Zeynep!
Kış kış Barış, kış kış.
Delirdin kızım.
Yallah Barış, yallah. Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış, yallah.
Zeynep! Delirdin iyice sen ya. Ne yapıyorsun kızım?
Ya teyzoş, bu Barış'ı unutmak için çok etkili bir yöntem. Onun için yaparım ben bunu. Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış, yallah. Kış kış Barış, kış kış. Yallah Barış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.